Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu şeria ve makamatuha. Bu bölüm başta Rabbi Zülcelal'imize iman ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thi ba'del mevt hakkun. Allah'ımıza iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, hayır ve şerrin Allah'ımızdan olduğuna ve öldükten sonra dirilmeye iman. İkinci olarak es-salavatul hamsul mefruza, farz olan namazları eda etmek vel muhafazatu aleyha, beş vakit namazımızı kılmaya çaba göstermek, terk etmemek. Kâlallahu Teala hafizû ale's-salavâti ve's-salâtil vüstâ ve kûmû lillahi kânitin. Beş vakit namazımızı muhafaza etmek, yani muhafaza üzerinde durursak, kalbimizi muhafaza etmek, riyadan, kibirden, ucupten, benlikten korumak, azalarımızı muhafaza etmek isyandan ve orta namaza riayet edip Allah için ibadet ve taatlerimizi daimi olarak yerine getirmek. Es-salis, üçüncü olarak ez-zekatu izâ vecebet aleyh. Üzerimize farz olan zekatı vermek. La yemna'uha an müstehakkiha. Bunu hak eden, artık zekatı almaya hak kazanan kimsenin de hakkını zayi etmemek. Er-rabi'u savmu şehri Ramazanellezî faradahullahu Teala ala ümmeti Muhammedin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed ümmetine farz kılınan Ramazan-ı Şerif orucunda tutmak.
El hamis el haccu ila beytillahil harami fil umri merreten vahideten in istata'a zalik. Eğer gitmeye gücü yetiyorsa, mali yönden yiyeceği, içeceği, yolun emniyeti varsa, sıhhati, afiyeti varsa ömründe bir defa olsun hac etmek farzdır. Es-sadis, altıncı olarak iktisabül halal li'ennallâhe teâlâ yubâriku fîh ve yurca li sahibihi icabuhu icabetü'd dua. Bizim dualarımızın kabulü için, yapmış olduğumuz taatlerimizin bereketi, ömrümüzün bereketi, evimizin bereketi, işimizin bereketi, bunun için helal kazanç. En önemli olan da bu. İktisabül halal li'ennallâhe teâlâ yubâriku fîh. Eğer siz helal kazanca meyleder, harama gitmezseniz o zaman sizin beyninizde de bereket meydana gelir, sağlıklı düşünürsünüz. Başkasının Allah korusun helakini mucip hiçbir şeyi düşünmezsiniz. Herkese hayır dilersiniz. Kalbiniz de bereketli olur, Allah korkusuyla dolar. Gözünüze bereket gelir, ibretle bakar. Eliniz cömert olur. Ve yurca li sahibihi icabetü't dua. Kişinin duasının kabulüne de hiç şüphesiz sebeptir. Hadis-i şerifler pek çok bu hakka dair. Ayet-i celleler var. Estağfurullah. Ya eyyühen nâsu kulû mimmâ fil ardı halâlen tayyibe. Bunu genel ifade edecek olursak Allah'ımızın vermiş olduğu rızıktan aman ha helal olanından yiyiniz, haksız bir kazanca girmeyiniz. Ne faizidir, ne bir başkasının hakkı, hep kendinizi koruyunuz, muhafaza ediniz. İbadetteki bizim haz almayışımız, lezzet almayışımız, huzursuzluklarımız hep rızkımızın bulanık olmasındandır. Rızık temiz olduğu zaman ibadet ve taatte salihtir. İbadet ve taatte bereketlidir, ecirli ve mükafatlıdır. İctinabul haram li'ennehu yusevvidul kalp. Aman ha buyuruluyor, haramlardan kaçının.
Çünkü kella bel rana ala kulubihim ma kanu yeksibun. Kalpleriniz simsiyah olur. Allah muhafaza etsin, haramlar sebebiyle, isyanlar sebebiyle kalpleriniz kilitlenir, paslanır, açılmaz, perdelenir, örtülür bir hale gelir. Diğer ayet-i cellelerden alarak söylüyorum. Bu şekilde olur. لِأَنَّهُ يُسَوِّدُ الْقَلْبِ. Eğer haram işlenirse kalp kararmaya başlar. Ve yukassil galbe, kalbiniz kel hicara, sanki taş kesilir. Bel eşeddu gasveten minha, belki taştan daha katı bir hale gelir. Aynen şunun gibi, böyle kalbe bir günah sebebiyle bir nokta düşer, haramlar işlendikçe o nokta büyür. Şu şekilde de teşbih buyurulabilir. İmam-ı Gazali Sultanımız böyle buyurduğu için diyorum. Bir diyor kuyu düşünün. O kuyuya sağdan, soldan, önden, arkadan neyse çeşitli yerlerden sular akıyor. O kuyuya akıyor. Bir havuz düşünelim. Daha ziyade havuz. Havuza değişik yerlerden sular geliyor. Bunu görüyoruz. Dağlardan gelir, ovalardan gelir, gelir. Eğer diyor arktan akan su kirli olacak olursa, Allah korusun, e, necasetle akan bir su olursa, necaset olursa, o havuzdur, o kuyudur, tamamen pis olur. Eğer o arktan gelen sular temiz olursa, o havuzun da suyu temiz olur, o kuyunun da suyu temiz olur. Bununla şunu söylüyor. Kalbimizi bir havuza benzetiyor. E, gözümüzden bir oraya su akıyor. İbretle bakarsa, baktığı eşyada Rabbimizin nurunu görürse, mesela kulağından hep hayırlı sözler işitirse, oraya nur akmaya başlar. Yok kötülük olursa isyan akar diye buyuruyor. Size asıl arz etmek istediğim bir husus var. Üç e, madde kaldı, onu tamamlayayım. Bir husus söyleyeceğim, onun üzerinde derin derin düşüneceğiz. Ettühulü tahte taati şer. Dinimizin emirlerine tam teslim olacağız. Çünkü biz kuluz. Kul ne demek? Kul itaat eden demek. O bizim Rabbimiz, biz onun kuluyuz. Bunun dışında bir şey yapamayız.
Çünkü biz başka davet edenler de var Kur'an-ı Azimüşşan'da, şeytan da davet ediyor. Ama biz nefsinde daveti, şeytanın da daveti, insan şeytanların da aldatmasına katiyen diyeceğiz ki Rabbimiz bizim için bir esas, bir yol çizmiştir. Biz bunun dışına çıkamayız. Ve hiye mutabaatu evamirihi ve içtinabu zevacirihi ve tahlilu halali ve tahrimu haram. Şimdi şer'i emirlere dikkat ediyoruz. Emri ilahiyeye uyuyoruz. Nehyolunan hatalardan kaçıyoruz. Helali helal, haramı haram biliyoruz. Allah'ımızın kitabı kerimine ne yasaklandıysa katiyen uymayız diyoruz. Burada kalbi karartan hususları sıralamış. Erba'u hisalin tüfsidül kalp. Şu dört şey kalbi karartır diye bir izah var. Oraya bakıyorum. Kesretü zünub, hataları çokça işlemek mefsedetül kulüb, kalbi fesada verir. Huzur diye hiçbir şey kalmaz. Vel halvetu bin nisa vel istimta'u minhunne vel amelu bire'ihim. Evet, Allah korusun. Kadınlarla halvet kalmak, onlarla rahat görüşmek, konuşmak, işte gönlümüzde bir şey yok deyip onlarla içli dışlı olmak. Artık bunu kabul edelim. Neredeyse bu evratlı eskarlı bir kısım insanlarımızda bile normalleşir bir hale geldi. Böyle şımarmış, azmış kimselerle oturup kalkmak buyuruluyor. Dokuzuncu olarak El-Kur'an vel muradu bihi tilavetuhu ve tasdiku bih vel amelu bi muktezahu ve teemmülü fi maani ve ittiba'u emrihi vel imtina'u an nehyi. Çok güzel sıralamış. Biz üzerinde fazla durmuyoruz. Kur'an'ı azimuşşan ile amel etmek, onu okumak, tasdik etmek, gereğiyle amel etmek, manasını düşünmek, emrine uyup nehyettiğinden kaçmaktır. Onuncu olarak el emru bil maruf ve nehyü anil münker, iyilikle emretmek, kötülüklerden kaçındırmak, ayeti celleler ve hadis-i şeriflerle izah ediliyor. Çok uzun. O söyleyeceğimi biraz daha gönül alemimizi açıp gönül kulağıyla dinleyeceğimiz bir husus. Kısa geçeceğim.
İzahını yapmayacağım. Bu da şu. Kavmin, bir kavim ki tesbiku envaruhum ezkaruhum, aslında ezkarahum ve humul muradun, nurları zikirlerini geçenler. Bunlar murada erenlerdir. Bunu nasıl izah edeceğiz şimdi? Nurları zikirlerini geçiyor. Mesela daha evrat ve ezkarını yapmadan önce kalbine bir nur giriyor. Bir aşk giriyor, bir muhabbet giriyor. Mesela bazen diyoruz ya, yani bu insanlar nerede, niye toplanılmıyor, niye gelinmiyor? O kalpte nurun olmayışındandır. Çünkü kalp gibi Allah'ımızın muhabbet hanesini başka sevgiler doldurduğu için onların hiç kusurlarına bakmayacaksınız. Çünkü gönül tamamen başka tarafa dönmüş. Nefis tarafına dönmüş, şeytan tarafına dönmüş. O zor. Ne yapılır? Bir zorlayıcı değilsin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ey Habibim, sen zorlayıcı değilsin. Sana düşen ancak tebliğdir, duyurursun. Allah'ımız hidayet verdiyse gelir, yoksa mümkün değil. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.